Hasan Harakani sabrediyor. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Bunu dün yazmıştım. Dün üç tane yazmıştım. Bu şiiri Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Aslan odun taşır, kamçısı yılan. Birinci eşinde puanlar alan, sabırlı olanlar kazançlı çıkan Hasan Harakani sabır ediyor. Bir daha da gelen bu misafirler gördüğüne şaşar, sorar, der nedir? Sabırlı kazanır, alır dürüstlük. Hasan Harakani sabır ediyor. Gökçeoğlu der ki, sevda bambaşka. Ben de seviyorum. Düştüm hak aşka. Derim gönül sevdam yansın arşada. Hasan Harakani sabır ediyor.